Saygılar, selamlar. Aksaray Tarihi ve Bugünü programımızın yeni bir bölümüyle daha sizlerleyiz. Bugün bir önceki bölümden yarım kalan Azmi Milli Türk Anonim Şirketi'nin işletmeleri üzerinden devam edeceğiz. Bir önceki bölümümüzde elektrik ve un işletmeleri hakkında konuşmuştuk. Bu bölümümüzde soğuk hava deposu ve buz üretimi, kara değirmeni işletmesi, kamyon işletmesi yani nakliyatçılık ve mensucat yani dokumacılık işletmeleri üzerinde konuşacağız. Konumuza geçmeden önce Ramazan ayı münasebetiyle bir hadis-i şerif okuyarak konumuza dönelim. Kim inanarak ve sadece karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa günahları bağışlanır. İnşallah tutmuş olduğumuz oruçlar münasebetiyle Rabbim günahlarımızı bağışlar. Ve tutmuş olduğumuz ve tutacağımız oruçları da kabul buyurur. Zaten önemli olan orucun kabul edilmesi. Kabul edilirse günahlarımız bağışlanır. Evet, ilk işletmemiz soğuk hava deposu ve buz üretimi. Soğuk hava deposu ve buz üretiminin kurulmasına 1936 yılında karar veriliyor ve 1937 yılında da faaliyete geçiriliyor. 1937 yılında İdare Meclisi tarafından yapılan bilanço toplantısında hissedarlara açıklanan faaliyet kolları arasında da buzhaneyi görmekteyiz. Ve 1946 yılına geldiğimizde soğuk hava deposu ve buz üretimi arızalanıyor. Ve bu arıza dolayısıyla da bu faaliyet kolu zarar ediyor. 80'li yıllara geldiğimizde de buzdolabının artması yani kullanımının yaygınlaşması ve artık evlere girmesiyle beraber de bu faaliyet kolu sembolik hale geliyor. Bu faaliyet koluyla alakalı bir tablo var karşımıza çıkan. Bu tablo üretilen buz miktarlarını göstermekte yıl içerisinde. Bakacak olursak 1957 yılında 3545 buz, 1958 yılında 3580 buz, 1959 yılında 3224 buz, 1960 yılında 2926 buz, 1961 yılında 2757 buz, 1962 yılında 3954 buz üretilmiştir. Ve dediğimiz gibi de 1980'li yıllarda buzdolabının kullanımının yaygınlaşması ve artık evlere girmesiyle beraber de bu faaliyet kolu sembolik hale geliyor ve kullanılmıyor.
Diğer bir faaliyet kolumuz da kara değirmeni işletmesi. 1937'li yıllarda köylünün elinde bulunan buğdayı kırmak için iki taşlı bir kara değirmeni kuruluyor. Nerede kuruluyor? Azmi Milli Un Fabrikası'nın alt katında faaliyete geçiriliyor. İki taşlı kara değirmeni. 1962 yılındaki raporlar incelendiğinde kara değirmeni işletmesinin de kapatılacağı görülmekte. Yani faaliyet kolu 1962 yılında kapatılıyor. Burada da karşımıza bir tablo çıkmakta. Bu çıkan tabloda kırılan buğday miktarlarını gösteriyor yıl içerisinde. Bakacak olursak 1945 yılında ve 46 yıllarında kırılan buğday miktarları para cinsinden açıklandığını görüyoruz. 1958 ve 1962 yılları arasında da kilogram cinsinden açıklanmış. Burada 1945 yılında 7334 TL'lik bir buğday kırılıyor. 1946 yılında 10.612 TL'lik bir buğday kırılıyor. 1958 yılına geldiğimizde 1 milyon 633 bin kilogramlık bir buğday kırılıyor. 1959 yılına geldiğimizde 1 milyon 487 bin kilogramlık bir buğday kırılıyor. 1960 yılına geldiğimizde 1 milyon 120 bin kilogramlık bir buğday kırılıyor. 1961 yılına geldiğimizde 462 bin 533 bin kilogramlık bir, özür dilerim, 462 bin 533 kilogramlık bir buğday kırılıyor. 1962 yılına geldiğimizde de 477 bin kilogramlık bir buğday kırılıyor. Bu tablo bize bir şey anlatıyor. Ne anlatıyor? Bakın az önce bir şey demiştim. 1962 raporlarında bu faaliyet kolunun kapatılacağını anlıyoruz. Burada 60 yılından sonraki verilere baktığımızda 60 yılında 1 milyon 120 bin civarında bir buğday kırılırken 61 yılında 462 bin civarında bir buğday kırılıyor. Yarısından az. Ve 62 yılında bir nebze artıyor. Yani 477 bine çıkıyor ama hala o 2 yıl önceki miktara ulaşılamıyor. Anlaşılan bir zarar sürecine giriliyor ve kapatılacağı gündeme getiriliyor ve kapatılıyor. Bir diğer faaliyet kolu da kamyon işletmesi.
Diğer adıyla nakliyatçılık. Bu kamyon işletmesinin ne zaman başladığı konusunda kesin bir bilgi yok. Ancak bir şey biliyoruz ki o da şu: 1939 yılında ilk kamyonun kiralanması. Yani bu konuda bildiğimiz tek husus bu. Ve burada da bir tablo karşımıza çıkıyor. Bu tabloda kamyon işletmesinin yani nakliyatçılığın yıllar içerisinde yapmış olduğu kar ve zararlar. Bakacak olursak 1957 yılında 6.937.063 TL'lik bir zarar. 1958 yılında 22.160.065 TL'lik bir kar. 1959 yılında 9.885.081 TL'lik bir zarar ve 1960 yılında da zarar ediliyor. Ve anlaşılacağı üzere muhtemel kamyon işletmesi de 60'lı yıllarda son buluyor. Burada önemli bir husus var. O da şudur ki Azmi Milli Türk Anonim Şirketi Aksaray'da ticaretin çehresini değiştiriyor. Ve 1937'li yıllara geldiğimizde artık Aksaray'da un işletmeciliği, elektrik üretimi, soğuk hava deposu ve buz üretimi, kara değirmeni işletmeciliği, kamyon yani nakliyatçılık işletmeciliği gibi birçok faaliyet kolları ortaya çıkıyor. Yani yeni iş istihdam alanları üretilmiş oluyor Aksaray'da. Ve burada önemli hususlardan biri de Azmi Milli Türk Anonim Şirketi veya Azmi Milli Un Fabrikası il genelinde uzun süre Teşvik-i Sanayi Kanunu'nda yararlanan tek kuruluş oluyor. Yani bu süre zarfında Teşvik-i Sanayi Kanunu'nda yararlanan tek kuruluş şehrimizde Azmi Milli Türk Anonim Şirketi yani Azmi Milli Un Fabrikası. Ya bu iki şekilde de geçebilir. Ama iki ifadeyi kullanmak, yani Azmi Milli Türk Anonim Şirketi demek veya Azmi Milli Un Fabrikası demek aynı. Çünkü Teşvik Sanayi Kanunu'nda yararlanan aslen şirket. Evet, Azmi Milli Türk Anonim Şirketi'nin işletmeleri bu şekilde. İki bölümde de tamamladık. İnşallah bu iki bölümde de bu işletmeler konusunda da sizlere bir bilgi birikimi katmışızdır. En büyük temennimiz bu. İnşallah bir sonraki bölümümüzde Azmi Milli Türk Un Fabrikası'nın iç ve dış mimari özelliklerine değinerek yıllar içerisindeki sermaye değişimlerini inceleyeceğiz. Allah'ın izniyle. Evet. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.